Oba. Selamun aleyküm YouTube. Öncelikle baştan diyeyim yani. Bu video 18 artı. Ama ben bu videoyu 18 artı yüklemeyeceğim. Çünkü algoritmada öne çıkmıyor. Ona göre yani izlemeyin yani bu videoyu 18 yaşından küçükseniz. Şimdi elimizde birkaç tane sigaralar var. Birkaç tane de viski var. Tamam mı? Şimdi bunları sırayla göstereceğim. İlk önce bir sigaradan başlayalım. Arada viskiyi içeriz. Japonya'dan geldi. Pianissimo Peach Mentol yazıyor. Ben bunların fotoğrafını sağa sola şuraya şuraya bir yerlere koyarım. O konuda sıkıntınız olmasın yani. Şu vantilatörü de kapatalım. Gerçi ev kokar, kapatmayalım amına koyayım. Şöyle. Bu klik değil ama galiba anladığım kadarıyla değil mi? Bu düz. Ve nedense Japonya'daki tüm sigaralar özellikle şey kokuyor yani leş gibi mentol kokuyor. Mentolsüz sigaralar bile mentol kokuyor. Normalde de sigara içen biri değilim bu arada, onu söyleyeyim yani. Arada tek tük. Tak tuk. Takatuka. Şeftalili diye aldık amına koyayım. Bakayım. Bunu bana buraları hızlandıracağım herhalde, bilmiyorum. İçişimden belli ya. Çok içmiyorum, arada içiyorum. Yani hocam bende şöyle birkaç tane daha sigara var koleksiyonumda. Tadı birebir aynı.
Yayını ikimiz.
Tadı birebir aynı. Yayını kim izliyor bilmiyorum bunu. Sigara çekmiyor ne? Ciğere çekiyorum. Ama çok tutmuyorum ciğerde. Tek hızlı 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 bırakıyorum.
Hayda. Evet.
Abi söndürdüm. Çünkü ben bunu daha sonra keyif sigarası olarak içerim. 20 tane var. Yani birer paket alabildim. Arkadaşın sınırı var çünkü Türkiye gümrükleri biraz sıkıntılı o konuda. Çok fazla geçiremiyorsun ülkeye. Hem videoda uzamasın. O yüzden yavaş yavaş tane tane.
Kanka Seven Star'ların tadını detaylı bir şekilde anlatmasan olur mu ya sen?
Tamam, zaten detaylı anlatmıyorum. Şu yani nasıl ne tadı aldığımı söylüyorum. Diğer sigaralarla karşılaştırıyorum. Pianissimo 1, mentol 1 abi. Tadı tamamen yani hiçbir şekilde peach tadı yok. Yani bunu normalde...
Lan sigaradan nasıl bir tad alabilirsin ki zaten amına koyayım.
Hayır abi bak, peach flavor diyor. Ne bu, tamam mı? Şeftali. Kıbrıs'tan gelmedi. Japonya'dan geldi. Şeftali aromalı baba. Şeftali aromalı.
Bir şeyden şeftali kokusu beklerim. Çünkü elmalı karpuzlu var bende sigaralar. Onlardan geliyor. Şimdi Seven Star sana iki tane mi getirdi Seven Star? Arthur.
Aynen ikişer paket gelmiş galiba.
Ha tamam. Seven Tamam.
Daha getirmedi amına. Buluşunca ver.
Seven Star'lardan birini yakıyorum. Bunu da dur göstereyim hemen.
Kanka şeftalinin şeyi vardı. Kaptan Black'te vardı şeftali.
Neyi?
O güzel bak ben onu içmiştim.
Uğur olur. Şöyle. Seven Star bu şey bu. Yani Türkiye'deki mantık gibi. Bir paket bir de şeyler var. Düz yani ne açık açık kapalı mı ne var? Ben tekelcilik yaptım ama hatırlamıyorum. Ne diyorlar lan ona? Paket paket.
Bu kapalı paket.
Kapalı paket ya. Karton paket var bir de düz paket var. Muşambadan. Öyle almış bir tane ondan, iki tane ondan. Birini de yakın arkadaşıma vereceğim zaten bunu. Abi amını sikeyim.
Oğlum hep şeftaliyi ne ara bitirdin amına koyayım?
Yarısını içtim kanka hızlı hızlı. Süre bitmesin videoda.
Yanmadı bu arada o.
Onu deniyorum zaten bir saattir yakmaya çalışıyorum. Yanmıyor, bayılacağım şimdi. Vallahi hocam aynı bak söyleyeyim mi kanka neye benziyor? Birebir Night Blue.
Uzun mavi Monte Carlo.
Abi birebir Night Blue amına koyayım. Marlboro, Marlboro değil. Parliament Night Blue. Sigara da yandan yandı. Orospunun sigarası yandan yanar derler ya. Aynısı şu an yani benim gözümde.
Parliament Night Blue'lar da yandan yanıyor. Niyeyse amına koyayım.
Lan yoksa Parliament Night Blue'yu Arthur amına koyayım bize Seven Star diye yutturdu. Satıyor mu bize, ne yapıyor, yolluyor mu? Sikerim he. Ya vallahi hoca 10 üzerinden kaç veririm buna biliyor musun? Peach Flavor'a 6 veriyorum. Buna 4 falan. Çünkü Türkiye'de bulursun bunu.
Lan normal sigara oğlum ne bekliyorsun amına koyayım?
Ya baba Türkiye'de bulabiliyorum ama yani ben bu tadın aynısını. Ben böyle biraz daha Japon kültürü. Ben bunu söndürüyorum bu arada. Kalanını sonra içerim böyle canım sıkılınca.
Kanka sade sigara yurt dışından gelince tadı değişmiyor ki amına. Sigara sigara işte.
Ya baba nasıl değişmiyor amına koyayım ya. Night Blue'nun içinden odun çıkıyor kanka. Bundan çıkmıyor eyvallah. Orada bir artısı var. O yüzden 3 puan veriyorum.
<laughs>
Amını sikeyim zaten. Bunları kapatacağız diye harcadığımız zamanla. Osman da gelmiyor ya. Osman içerim vallahi sikerim. Şu sigaralar bitsin içeceğim viski. Osman da yarrağımı yesin.
Böyle sağa koyuyorum bitirdiklerimi. Sıra baba, bak bunun tadını çok merak ediyorum ama bu var ya. Bu var ya adamı kanser etmez. O kadar iyi bir sigara kanka bu. Cool. Cool Minty Boost. Sana getirdim mi bundan bilmiyorum bu arada. Fatih'im.
Kendini almış ya. Bana almamış da.
Vay kahpe. Aa bak bu klik sigara. Yapabiliyor muyum böyle? Gelmemiştir sesi.
Hasan daha zevkli.
Bak bu var ya tam Vikis amına koyayım. Vikis bu ciğer şeyi. Ne derler ona? Nefes darlığı çekiyorsan birebir. Oğlum kapatma sesini. Kanka bu ne? Nasıl biliyor musun kanka tadı? Amını sikerim zaten. Yanmıyor ki bu sigaralar. Ananı sikeyim. Lan.
Hı.
Oo. Oğlum. Nasıl bir his biliyor musun? Tüp gazı var ya, tüp gazı. Tüp gazı çekiyorsun gibi içine. Fena değil.
Hangi sigara?
Ne?
Hangi sigara?
Cool Minty Boost.
Ben naneyi çok sevmiyorum ya.
Kanka ben de sevmediğimi öğrendim şu an. Nane değil ki bu kanka ya. Garip bir şey amına koyayım. Ama bir şey diyeyim mi? Sigaralar Türkiye'dekinden çok daha kaliteli. Heh. Ağızda böyle acı bir tat bırakıyor. Ağzında gezdirirsen. DC yayın bildirimi niye yok? Onu ayarlarım ben ya. Orospu çocukları bozup duruyor onu. Şimdi hocam bu sigaraya benim verdiğim puan bir şey diyeyim mi? Bunun bir 7'si var. 7'si var. Hoş geldin Viklon. Bu Hokkaido Mint Cool. Şu an video çekiyoruz bu arada. YouTube'a bir selam tak çakıver. Japonya'dan gelen sigaraları deniyorum. Birazdan da viski deneyeceğim. Arthur sponsorluğunda. Abo yarasın eyvallah. Japon abur cuburları da gelecek ama amına koyayım Antalya'da daha kargodan gelmedi Manavgat'a. Şöyle geri sokuyorum sigaralarımı. Çünkü değerliler. 20'şer tane var.
Hocam. Aha. Senin galiba en çok içeceğin bu bu arada Fatih. Çünkü iki paket almıştır büyük ihtimalle. Bunlar ucuz geldi bana çünkü.
Hangisi?
Şu. Seven Star paket bu amına koyayım. Düz. Az öncekiyle aynıysa yakmaya gerek yok bu arada. Bakayım da bir. Değildir galiba. Bakayım. Lan aynısı amına koyayım ya. Yıldız mıldız vardı ama bunu ben bir... Aynısı değil. Aynısı değil bu. Son iki sigara sonra viski içeceğiz zaten. Bu yani 1 2. Gösterdim mi lan? Dur göstermediysem bir daha göstereyim.
Kanka ben bir paket içeceğim. Bir paket saklayacağım galiba ya.
Ben bir paketlerin yarısını içerim. Yarısını saklarım.
Ben bir paket direkt gömerim. Bir paket de saklarım galiba. Bilmiyorum, belki içerim belki içmem.
Aynısı. Aynısı kanka. Sigarayı biraz içeyim de. Aynısı lan, şeyin aynısı. Yo. Oğlum bunda mentol mü var lan? Mentol kokuyor bu biraz. Acaba diğerlerinin arasında kala kalan mentol oldu. Yani hocam aynısı biliyor musun? Night Blue'dan da ama daha tatlı geldi bana bu yani. Daha çok hoşuma gitti. Biraz daha ağır ama. Biraz.
Ya hatıra olsun diye saklarım ben ya.
Ben de. Hatta arkadaşlar sen normalde içiyor musun sigara? Çok az. Ayda 1-2. Düz uzattılar içmedim mesela bugün içeceğim için. Bugün ben bir iki aylık falan şeyi bitirdim, kotamı içiyorum ben. Bir şey diyeyim mi? Bu iyi lan. Bu iyi. Bu iyi lan Fatih. Valla sen bunu içersin. Ben öyle diyeyim sana.
Lan oğlum ben Monte Carlo...
<laughs> Ben bu arada Monte Carlo içenlerin anasına sövüyordum. Kimse kusura bakmasın. Tek elde çalışırken gelip gece gece Monte Carlo istiyorlar.
Niye lan, bence Monte Carlo
Amına koyayım. Nereden bulayım ben Monte Carlo'yu ya gece gece baba? Siz yani şey yapın.
her yerde var ama.
Kanka yok ya. Raflarda en alttaydı. Yani bulması da zordu biliyor musun? Eğiliyordum, kalkıyordum. Dom alıp duruyordum. Müşteriye dom alıyorduk bir de. Tezgah dardı. Son abi. Sonra da viskiye geçeceğiz. Biraz bir suyla bir ama gırtlağı bir iyice kurudum yani. O yüzden bir su içmem lazımdı. Abi şu. Bu arada Japon sigaraları bayağı güzel yani. Havali. Havali. Şu kutunun içini göstereyim hatta. Kutuların içi falan. Japonca bir şey okursa artık. Yani Japonca bir şeyler var. QR kodu var. Sigaralar şey böyle. Sigaraların dışları çok güzel görünüyor. Bu o kadar güzel görünmüyor ama neden bilinmez. Oğlum. Sikerim patla. Aa, bunun şeyi küçükmüş.
En sevdiğim bu olacak, ben şimdiden net diyorum yani. Lan oğlum. Amına koyacağım. Yanmıyor ki, çakmak mı yakmıyor ya?
Orospu'nun sigarası düz yanmazmış abi işte.
<laughs> Ben bu sigarayı bitiririm bu arada, çok iyiymiş. Bayağı iyiymiş. Ben bunu bayağı beğendim. Bende şey var. Evde içmiyorum normalde. Saklamalık, hatıralık sigaralarım var benim. Marlboro Sakuralı var ama şey Türkiye'de bulabiliyorsun onu tekellerde falan. Bunları bulamıyorsun. Marlboro kiraz çiçekli. Bir de mavi bir şeylisi var. Onu falan. Bir de bu arada bunlar Türk sigarası gibi değil lan Fatih. Hani Türk sigarasını ucundan vurursun ya böyle hafif düşer direkt külü.
Ne alaka?
Bunda düşmüyor kanka.
Hı.
Lavuklar doldurmuş. Sigarayı doldurmuş. Canım çekti.
Kanka Türk sigarasında tütünden başka her şey var ama.
<laughs> Ağaç var amına.
Çünkü
Canın çek, Türkiye'ye gelemem. Abi tadı nasıl? Kanka Frozen Berry diyor. Nasıl biliyor musun? Meybuzlu ama biraz tabi sigara olduğu için tütün kokusu da geliyor. Ama 10 üzerinden 9'luk bir sigara bak. Bu var ya, içmeyen adamı bağımlı eder. Bunu Türkiye'ye getirmesinler. Bunu şey yapmayın.
Osman gelmiş oğlum yayına.
Yazmıyor hiçbir şey çete. Mal mı bu çocuk?
Insta'ya geldim yazmış abi.
Oğlum onu baştan söyleseydi direkt viskiye geçerdik. Mentollü hiç sevmem ama çok övdün, merak ettim. Kanka mentollü değil bu. Ya bunun E seri mentol yazıyor. Ama altına da baksana. Frozen Berry yazıyor. Şimdi tat duyumu bayağı kaybettim bu arada. Bayağı 6 tane sigara içtiğim için üst üste. Geldik baba main event. Arkadaşlar Hibiki Master Select. Tamam mı? Bu sigara bu bana bayağı bir pahalıya mal oldu. Daha parasını ödemedim. Yalan yok. O zaman hemen parayı bulmuşsun deme. İş bulunca ödeyeceğiz Arthur Baba'ya. Öyle anlaştık ama pahalıya mal oldu yani, öyle diyeyim.
Şimdiye kadar içtiğim patlatmalı. Ama patlatma olunca mentollü olmuyor. Bak şurada mesela göster. Aa, görünüyor görünüyor. Bak görüyor musun? Adamların şirketin logosu kapakta falan var böyle. Absolute'daki gibi değil ama bayağı iyi yani. Mantarı var. Baba. Koyuyorum. Çok koymayayım şimdi biliyor musun? Bunu bitmesini istemiyorum çünkü ben. Her zaman. Bir şey diyeceğim lan, bunun rengi biraz açık ya. Arthur. Ne yaptın buna? Red Bull mu koydun amına koyayım? Ya arkadaşlar şimdi bunun içinde grape var. Ne bunun adı? Erik. Erik, bal, sakura makura, carçurt. Şöyle göstereyim. Can Sungur direkt triggerlanmasın. Bardak yok evde. Yıkayacak adam yok. O yüzden bardaklar bitti. Şöyle. Gayet güzel, şık, janti. Bir şey diyeceğim. Bu var ya.
Adama kışkırtma çekek. <laughs>
<laughs> Can Sungur'a kış... Ama bence ağzı açık ya tam. Şöyle bir havalandıralım. Havalandıralım. Biraz da gönlünü alalım abi Can Sungur'un. Havalandıralım. Bir şey diyeceğim kanka, bu bayağı iyi. Bu viski değil kanka, ne bu amına koyayım. Çok çok yumuşak. Yaktı. Havalandırdı böyle güzel. Bir şey değil mi Fatih? Bunda kanka bana kimse inandıramaz. %43 alkol olduğunu. Yaktı lan, yakıyor ananı sikeyim. Ağzı yakmıyor, içi yakıyor. Oo.
Abi ağzı yak. Bilmiyorum ya ben.
Normalde ağzı yakar kanka alkol. Bir su içtim üstüne. Birazcık soğutalım. Direkt şuna tak. Hallere bak oğlum. Viski kutuyla geldi moruk. Viskinin kutusu var bak. Viskinin kutusu. Oğlum ben kutuyla gelmedim bu dünyaya. Bu lavuğun kutusu var ya. Bunun kutusu var, kutusu. Şunun şekline şemaline bir bak ya. TR'de almaya kalksan en az 15-20 milyar. En az 15-20 milyar baba. Şunu ben bir içeyim.
Esinti marketten alalım mı abi sana?
Esinti markette işte götümüze sokarlar 20 bin. Kutusu bile yakışıklı. Ben normalde hiçbir alkolü sek içmem. Hadi tekila sek içerim. Bu beni yaktı. Bu var ya beni yaktı. Şurada bayılacağım şimdi. Ama dişi seni içi beni ha öyle.
Dışı seni içi beni yakar be Hasan. Ayran niye konuşmuyor?
Ne bileyim. Ha yamuldu diyor oğlum.
Tiltim. Lan neye tilt oldun?
Allah Allah. Şimdi şöyle. Osman için veriyorum bu tadım notlarını. Osman'cım. Sen ondan bira daha iç. Birazdan yanarsın aç. Sen ne? Ondan biraz daha iç. Birazdan yanarsın. Açmadık yer gomazsın. <laughs> Yok be oğlum ya.
Okey gayra sonra söylersin.
Ben götümü başımı açmam. Ben hiç sarhoş olmam.
Ben olurum.
Kanka bunda bal tadı çok geliyor, tamam mı? Ballı bu biraz. Bal tadı çok alttan geliyor. Ama şeyin eriğin tadı gelmiyor yani, az geliyor, çok az geliyor. Başka ne var ki bunun içinde? Bir sikim de yazmıyor üstünde şimdi, yalan yok. Arthur Reis'ten sake istedik, onu geçiremedi. Tasting notes. Plum in syrup. Plum neydi lan? Plum da mı erikti? Plum da erikti galiba ya. Plum, erik. Roses. Vallahi hiç gül tadı gelmedi, yalan yok. Aa bak, hafif odunsuluk. Abi geldi, tatlı bir odunsuluk geldi. Orange, marmelade, dark chocolate, a slight bitterness. Lingering sweet. Ya yalan amına koyayım. Grape, üzüm. Ha o zaman ulan biz bir de var ya YKS'ye gireceğiz. Neyse YouTube'un yo. Herkes sorumluluğunca içsin. Sigara içmeyin zaten, çok zararlı. Alkol de içmeyin ama. Alkol o kadar zararlı değil bence. Yani gidip karınızı falan dövmüyorsanız iki tombul için.
Oo devam. O zaman niye içiyoruz abi?
Ya sus. Sus, bu YouTube'a gidecek amına koyayım. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Japon abur cuburları videosunu da 2 hafta sonra atacağım. Çünkü kanalda video atmıyorum o yüzden. Ama yayınlara gelip siz de izleyebilirsiniz.